Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Snapdragon 865 işlemcili Samsung Galaxy S20 Fan Edition'a PUBG testi yapıyoruz. Videoya tam olarak başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim dostlar. Kanalı takip edenler biliyordur, belli bir süredir bu cihazı kullanıyorum. Çoğu kişi benden PUBG testini istemişti. Bunun sebebi ise 120 Hz'lik bir ekranı var, çok güçlü bir işlemcisi var. PUBG'de nasıl bir performans sergileyecek? Çoğu kişi bunu merak ediyor. Ben de merak ediyorum çünkü şu ana kadar sadece bir defa oynama şansım oldu. Bugün sizlerle beraber çok daha güzel, eğlenceli bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Cihazımızın performansına bakacağız. PUBG açmadan, oyuna başlamadan önce biraz teknik detay vermek istiyorum. Cihazda 6.5 inçlik Super AMOLED bir ekran bulunuyor. 1080'e 2400 piksel çözünürlüğünde 407 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve aynı zamanda en önemli özelliği de 120 Hz'lik bir ekranla beraber geliyor. Bu da zaten oyunlarda size çok güzel bir deneyim sağlıyor. Oyun oynarken çok keyifli, güzel hissediyorsunuz. Cihazda 4500 mAh kapasiteli bir batarya bulunuyor. Batarya performansı çok oyun oynuyorsanız eğer yeterli gelmeyebilir. Çünkü 120 Hz'lik bir ekran bulunuyor. 120 Hz'lik ekranda maalesef batarya performansını oldukça etkiliyor. Batarya performansını düşürüyor. Cihazı ben uzun süreler kullanmak istiyorum derseniz de 60 Hz'lik moda çekebiliyorsunuz. Benim kullanmış olduğum cihazda Qualcomm Snapdragon 865 işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcimizin frekansı 2.84 GHz ve 8 çekirdek bir işlemci. 64 bit işlemci mimarisine sahip, grafik belleğimizde Adreno 650 7 nanometre bir CPU üretim teknolojimiz bulunuyor. Benim cihazım 8 GB RAM'li versiyon değil, 6 GB LPDDR5 RAM'li versiyonu. Benim kullanmış olduğum cihaz Snapdragon 865 işlemcili. Bunun bir de farklı bir Exynos işlemcili versiyonu bulunuyor. Ondaki performans değerleri ve batarya tüketim değerleri biraz daha düşük oluyor. Exynos versiyonu Snapdragon versiyona göre biraz daha eksik, biraz daha kötü olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra ekranımızın 120 Hz olup olmadığını kontrol ediyoruz. Evet, şu anda 120 Hz yenileme hızına sahip. Elim başlat tuşunun üzerinde, oyuna bastığım gibi başlata basacağım dostlar. Evet, aynı anda denk geldi diyebiliriz. Bana sorarsanız oyunu çok kısa bir sürede açıyor. Çok fazla bekletmiyor yani sizi. Tam olarak 25 saniyede oyunun ana ekranına gelmiş oluyorsunuz. Bu bence çok iyi bir süre. Oyuna girdiğimiz anda şarj seviyemiz %62 seviyesindeydi. Öncelikle kare hızı olarak düşük, orta, yüksek, aşırı yüksek ve aşırı olarak destekliyor. Grafiklerde maksimum Ultra HD'ye kadar desteklenebiliyor. Hatta deneyelim, indirsin bir. Ultra HD grafikleri indirdi. Ultra HD'ye basıyorum ve seçiyorum dostlar.
Akıcıyla Ultra HD arasındaki farkı zaten bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Kare hızımızı da aşırı yüksek olarak ayarlıyor. Grafiklerimiz renkli. Hatta bunu gerçekçi olarak ayarlayalım. Daha gerçekçi gözüksün oyunumuz. Cihazda stereo hoparlör bulunduğu için oyunu oynarken kulaklık takmanız pek şart olmuyor. Çünkü sesi hem yan taraftan hem de ahize kısmından verdiği için hoparlör performansı bence her türlü oyun için yeterli. Ek olarak Xiaomi'nin bazı cihazlarında yaptığı hatayı Samsung yapmıyor. Hoparlörü parmağınızın denk geleceği kısımlara değil de üst kısma koyuyor. Xiaomi biliyorsunuz genelde parmağımızın denk geleceği kısımlara koyuyordu. Ancak bundaki problem de mikrofonu bu sefer oraya koymuşlar. Bu sefer hoparlörü değil mikrofonu tıkıyorsunuz. Oynadığınız zaman parmağınız oraya denk geliyor. Bilginiz olsun. Normal çıplak gözle görmek ayrı, telefonda kayıt alıp YouTube'da paylaşıp sizlerin izlemesi ayrı. Şu anda gerçekten keyifli. Cihazdaki çerçeveler de çok fazla kalın olmadığı için hissiyat bence güzel. Yani görüntü şu anda başarılı. Haritanın çok net olduğunu görebiliyorsunuz. Aşağıdaki detayların hepsi çok güzel. Yenileme hızını da açtım bu arada. Şu an 60 FPS oynatıyor. Tam şurada FPS'i anlık olarak takip edebileceksiniz. FPS'imiz ve grafiklerimiz en yüksekte olmasına rağmen ben şu ana kadar herhangi bir eksiklik problem sezmedim dostlar. Ultra HD grafik ayarlarında sabit 60 FPS rahatlıkla oynatabiliyor. Şu an telefona çok uzağım ve yani telefon kontrolüm neredeyse hiç yok. Sadece ekrana bakarak oynayabiliyorum. Dostlar, önümde tripod var, telefon var, ışıklandırma sistemi var. Adamları göremeyebilirim, vuramayabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Normal şartlarda oynamıyorum çünkü. Şu an bayağı bir arka plandayım. Zaten bizim oyundaki amacımız birinci gelmek veya kendimizi kanıtlamak değil. Şu an sadece cihazın sergileyeceği performansı izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans sunacak. Şu an hep bir 60 FPS civarlarındayız. Hiçbir düşüklük ben görmedim. Eğer siz gördüyseniz yorumlarda paylaşabilirsiniz dostlar. Detaylar falan çok iyi. Çim detayları olsun, bu taşlardaki detaylar, ağaçlar, gökyüzü. Gökyüzü zaten ayrı bir şölen. Görüyorsunuz şu anda. Muazzam bir görüntü. Gölgeler falan çok iyi. Ağaçların gölgeleri. Detayları falan görüyorsunuz. Cihazda ısınma var mı diye soracaksınız muhtemelen. Kamera çerçevesi bölümünde bir miktar ısınma hissediyorum. Bir ılıklık var. Şu anlık rahatsız etmiyor hiç. Zaten daha oyuna yeni başladık. Evlerin içindeki detaylar muazzam gözüküyor. Kaplamalar falan çok iyi. Gölgelerdeki en ufak detayları bile işlemişler. Ben şahsen şu anda bir su kenarına gitmek istiyorum. Çünkü özellikle Ultra HD grafik ayarlarında su detayları çok güzel gözüküyor.
FPS'imiz hala 60. 59-58 bile olmuyor. Ben en azından bir 59-58'e drop yemesini bekliyordum da. Su buradan bile çok iyi gözüküyor. Dur, scope'la bakalım. Muazzam detay. Çok iyi. Ultra HD grafik ayarlarında özellikle first person modda oynamak çok farklı oluyor. Kum detayları falan 10 numara. Suya bakalım. Şu yansıma kalitesine falan bakın. Su kalitesi, yansıma kalitesi çok mükemmel. Oyun şu anda bence PUBG Mobile değil. Şu anda bildiğiniz normal Steam PUBG. Suda çok farklı oluyor. Su grafikleri normal grafiklerden çok çok daha önde bence bu oyunda. Özellikle üst grafik ayarlarını alırsanız. Su altından da böyle gözüküyor. Bu arada bu cihaz herhangi bir yazılıma ihtiyaç duymadan, yani üçüncü parti bir yazılıma ihtiyaç duymadan bu grafiklerde açabiliyor. Ben herhangi bir üçüncü parti uygulama yüklemedim. Direkt oyuna girdiğim zaman zaten Ultra HD grafik ayarlarını desteklediğini gördüm. Yok, suyun altında hiçbir ekstrem bir şey yok. Normal yani. Sadece suyun yüzeyi çok güzel gözüküyor ve şu güneş yansımaları çok güzel gözüküyor. Sinematik modu aldım az önce. Sinematik modda bence hiç güzel değil. Hiçbir gerçekçiliği kalmadı. Ondan sonra yumuşak diyor. Yumuşağı bir deneyelim. Onda nasıl bir performans sergileyecek? Yok, bu da bence çok kötü. Yani sanki normal akıcı grafiklerde oynuyormuşuz gibi geliyor. Gerçekçi zaten az önceki hali hazırda bulunan modumuz. Bu en iyisi bence. Ama yine de bir renkliye bakalım. Onda nasıl oluyormuş diye. Yok, en iyisi gerçekçi. Gerçekçiyi aldığınız zaman harbiden de gerçekçi oluyor. Su detayları buradan çok farklı gözüküyor. Dalgalanmaları, su buradan çok farklı gözüküyor. Dalgalanmaları falan çok rahat görebiliyorsunuz. Dalgaların ilerleyişini falan, suyun yüzeyini çok net gösteriyor. Tabii ki bir o kadar da gökyüzü çok güzel gözüküyor. Baktığınız zaman sanki gerçekmiş gibi geliyor gözünüze. Ben gökyüzüne bile su detaylarına çok bayıldım. Ağaçlar, gölgeler. Köprüden geçince metale falan baktığınız zaman metaldeki yansımaları çok güzel görebiliyorsunuz. Mesela şuradaki detaylar falan çok güzel gözüküyor. Motosikletin gösterge panelinin falan netliğini görebiliyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Kumanda panelleri bile bayağı hoş gözüküyor.
Neyse, kaza yapacağız. Dedim ve kaza yaptık. Hazır su kenarına geldik. Şimdi bir de aynı grafik ayarlarında iPad Air 4'ün vereceği performansa bakalım. Ufak bir şekilde kıyaslayalım. Çünkü şu an iPad Air 4 de aşırı yüksek grafik ayarlarında açabiliyor. S20 Fan Edition'da. Dostlar, bana sorarsanız iPad ekran konusunda yani her ne kadar S20 Fan Edition kadar kaliteli olmasa da, bu benim kendi fikrim, iPad oyunda çok daha farklı bir kalite sunuyor. Yani çok daha kaliteli geliyor. Bunun sebebi ise Samsung Galaxy S20 Fan Edition'da çok fazla yazılım kullanıyor. Game Booster yazılımlarından kaynaklı. Oyunu açtığınız anda Samsung Galaxy S20 Fan Edition'da Game Booster falan devreye giriyor. Devreye girdikten sonra da grafikler bir kötüleşiyor, böyle bir keskinleşiyor, bir yapaylık uyguluyor. Bu hiç hoş olmuyor. Ben hiç sevmedim bunu. Ya mesela az önce siz de baktınız, kıyasladınız. iPad'deki kalite ile S20'deki kalite aynı değil. Her ne kadar dediğim gibi S20'nin ekran kalitesi daha yüksek olsa bile iPad çok daha güzel bence. Tabii ki bunun sebebi belki de büyük ekrandır, bilmiyorum ama S20 Fan Edition çok fazla böyle yazılımsal düzenlemeler uygulayarak oyunun görüntüsünü bir miktar bozuyor. Yani Ultra HD oynuyor olabilirsiniz ama iPad'deki, Apple'daki Ultra HD grafik ayarları kadar performans sergilemiyor bana sorarsanız. Apple grubu aynı grafik ayarlarında bu telefondan çok çok daha kaliteli bir görüntü sunuyor. Keşke Samsung bu Game Booster konusunda bir çözüm getirse, istediğimiz zaman devre dışı bırakabilsek. Ben bu cihazı çok fazla denedim ancak başaramadım. Şunu da söylemek istiyorum. Diyelim ki S20 Fan Edition'la PUBG oynuyorsunuz ve bir anda işiniz çıktı. Google Chrome olsun, Facebook olsun, işte WhatsApp olsun. Girip çıktınız. Dostlar, oyunu hiçbir şekilde arkadan atmıyor. Yani oyunu silmiyor ön bellekten. İşinizi hallettiniz diyelim. Mesela girdiniz, Shift-Net'ten bir haber falan okudunuz. Geri geldiniz. PUBG Mobile'a bastığınız zaman aynı şekilde devam etmenizi sağlıyor. Biliyorsunuz ki önceden Xiaomi incelemelerimde hep bu konuya yakınmıştım. Ne zaman arka plana oyunu atsak oyunu ön bellekten siliyordu, kapatıyordu komple. Cihazın şarj seviyesi %55 seviyesine geriledi. Şöyle yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman Wi-Fi'miz açıktı. Mobil, Bluetooth, konum gibi özellikler açık değildi. Cihazda güç tasarruf modu kesinlikle kapalıydı ve parlaklığımız da bu seviyedeydi. Bu süreç boyunca Ultra HD grafik ayarlarında bu kadar düşüş yaşadı. Isınma olarak da ekranda ısınma mevcut. Hatta ekrandaki ısınma biraz yüksek denebilir. Isınma arka kapakta nasıl bir sonuç verdi diyecekseniz kameranın hemen yan tarafındaki bu boş bölümde ve kameranın lensleri üzerinde bir ısınma hissediyorum şu anda ben. Onun dışında alt kısımlarda burada falan bir ısınma yok gibi geldi. Sadece asıl ısınma burada ve ekranda meydana geldi. Rahatsız edici seviyede mi? Bence değil. Isınma performansı yeterli. Çok yüksek sıcaklıklara çıkmıyor. Her ne kadar cihazı zorlasanız bile bir yerde sabit kalıyor. Batarya performansı bence kabul edilebilir. Hani 120 Hz modda oynadık. Ondan sonra oyunu çok yüksek ayarlarda, o ayarların desteklediği en yüksek FPS'e açtık. Parlaklığımız da bir miktar yüksekti.
Ve böyle bir batarya performansı sundu. Isınma olarak da bence başarılıydı. Ben herhangi bir problem görmedim ısınmadan yana veya batarya performansından yana. Normal olarak oyun performansı da yeterli. Sadece dediğim gibi Game Booster maalesef ki oyunların kalitesine çok yapaylık katıyor. Bu yüzden oyunun o saf görüntüsünü kaybedip yapay bir görüntü alıyorsunuz. Keşke Samsung bu Game Booster olayına bir düzeltme getirse. Umarım videom hoşunuza gitmiştir dostlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.